Altı elektrik kablosu çalışmaları nedeniyle Türkiye, Doğu Akdeniz'de kıta sahanlığını ilgilendiren konularda izninin aranması için Yunanistan, İsrail ve Avrupa Birliği Türkiye delegasyonuna nota verdi. Diyarbakır'da Kürt sorununa ilişkin konuşan DEVA Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, KADES uygulamasında Kürtçe'ye yer verilmemesini eleştirerek, Kürtçe Cumhurbaşkanına sevgi göstermeye gelince var, şiddete uğrayan kadınlara yok dedi. Açıklanan ekonomik paketin hiçbir şey kazandırmayacağını belirten İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Erhan Usta, Türkiye'nin kişi başı milli gelir açısından yedi yıldır üst üste küçüldüğünü ve bunun Cumhuriyet tarihinde bir ilk olduğunu söyledi. Ailesinden üç kişi AK Partili İbrahim Halil Yıldız'ın korumaları tarafından öldürülen ve adalet eyleminde kamu görevlisine hakaret ettiği iddiasıyla gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılan Emine Şenyaşar eyleme devam edeceğini söyledi. Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'nun kararı doğrultusunda okullarda andımızın okunmayacak olmasına tepki gösteren M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Danıştay skandal bir karara imza atmış, milli gerçeklerle çatışmıştır dedi. Independent Türkçe'nin haberine göre avukat Yusuf Erikel tutuklu askeri öğrencilerin ailelerine on bin dolar karşılığında yılbaşına kadar tahliye sözü verdi. Erikel daha sonra tahliye garantisi vermediğini, ikna kabiliyetine güvendiğini söyledi. Myanmar'da bir Şubat'ta yapılan askeri darbenin ardından başlayan protestolarda güvenlik güçlerinin eylemcilere gerçek mermiyle ateş açması sonucu otuz sekiz kişinin daha öldüğü açıklandı. Ülkede bir yıl olağanüstü hal ilan edilmişti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Yeni Zelanda'da on beş Mart iki bin on dokuzda iki camiye düzenlenen ve elli bir kişinin öldüğü saldırının ikinci yıl dönümünde ideolojisi ne olursa olsun terörizmin her biçimini kınadığını açıkladı.